Neriman Hanım, hoş geldiniz. Hayırdır?
İmzalanacak evraklar için uğramıştım.
Siz hiç zahmet etmeseydiniz ben zat halinize getirirdim evrakları.
Şehirde işlerim vardı. İnmişken uğrayayım dedim.
Serap Hanım'ın sizi burada görmek istemediğini biliyorsunuz.
Ben de bu fabrikanın ortağıyım. Unuttunuz herhalde. Serap Hanım'ın keyfine göre hareket edecek değilim. Şimdi lütfen önümden çekilin.
Yanıtınızı Halide Hanım'a ilettim.
Ayla.
Duyduğuma göre Kemal'le Halide severek evlenmişler. Sizce de gerçekten boşanacaklar mı?
Hususi meseleleri beni alakadar etmiyor. Ben sadece Muzaffer'e verdiğim sözle ilgileniyorum.
Muzaffer'in vasiyetinde Halide'nin boşanmasını şart koşması sizi de çok acımasız gelmiyor mu?
Neden acımasız olsun? Muzaffer'in malların bölünmesini istemeyeceğini siz de söylemiştiniz. Şimdi niçin kanaatinizi değiştirdiniz?
Mallar zaten bölünmeyecek. Hepsi sizin. Ancak Halide'nin gelirlerden pay alması hususunda Muzaffer'in nasıl bir vasiyet bıraktığına dair bilgi sahibi olabilmem için o mektubu görmem icap edebilir. Belki de gelirlerin 1/4'ünü vermek zorunda kalmayabilirsiniz.
Mektubun her satırını ezbere biliyorum. Eğer Halide boşanırsa gelirlerin 1/4'ünü alabilecek.
Hay hay.
Şimdi müsaadenizle benim gitmem gerekiyor. Çiftlikte yapmam gereken çok iş var.
Rica ederim. Benim yardım edebileceğim bir şey var mı?
Hayır, çok teşekkürler. Ama emin olun gerekirse ararım size.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İmzalamam gereken başka bir evrak var mı?
Hayır Neriman Hanım, bu kadar.
Selim Bey, Neriman Hanım'la alakalı talimatımı unuttunuz galiba.
Burası benim de fabrikam Serap. İstediğim gibi girip çıkabilirim.
Ah, affedersin Nerimancığım. Bazen senin ne kadar haysiyetsiz olduğunu unutuyorum. Tabii ki burası da senin fabrikan. İstediğin gibi girip çıkabilirsin ama benim gözüme görünme.
Bıktım senin bu tavırlarından. Bana kendimi suçlu hissettirmenden usandım artık.
Katil kocanın masasında oturmaktan bıkmadın ama. Bu fabrikadaki hisseni nasıl aldığını unutma. Buraya her girdiğinde burada olma sebebini hatırla. Kocanın Muzaffer'i nasıl öldürdüğünü sakın unutma Neriman. Çünkü eğer unutursan ben sana her fırsatta hatırlatacağım, bunu böyle belli.
Yeter artık. Başına gelenlerin bedelini herkese ödetmeye çalışıyorsun. Ama başaramayacaksın. Beni de Halide'yi de daha fazla mutsuz edemeyeceksin.
E hadi ama güzelim çayı ziyan ettin Cemşir.
300 lira. Dile kolay. Nereden bulacağız?
Ya milletten acık acık toplarız.
Kim bana haybeye para verir ki? Bütün teneke yaka silkiyor benden.
Etme bulma dünyası bu Cemşir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız Hafız? İbrahim'le konuştunuz mu? Ne diyor?
Çok para istiyor.
İster. Bu işler parasız olmuyor.
Ramazan, senin paran var değil mi?
He, var.
Diyorum ki, sen şimdi Cemşir'e borç para versen, ya kiraya mahsuben, aylık gibi. Ama sonra ileriki aylarda para vermesen, nasıl fikir ama?
Vallahi yemin ediyorum çok güzel bir tane bir fikir bilin ha. Yalnız ben burada oturmayacağım ki Hafız. Biz başka semte taşınıyoruz da.
Öyle mi?
He, öyle. Kusura kalma Cemşir ağa.
Yok. Sağ olasın Hafız Efendi. Sana yaptığım onca şeye rağmen adam gibi adammışsın. En zor zamanımda benimle beraber bir hal çaresi bulmaya kalktın. Hakkını helal et.
Ne kadar istiyor bu?
300 lira.
Oş lan! Çok istiyormuş.
Ya bu parayı vermezsek Hamza'nın hakkın rahmetine kavuşma günü gelmişmiş.
Kardeşim.
Diyorum ki yani ha bugün ha bu gece oğlanın gırtlağına çökeceklermiş.
Tamam Cemşir ağa. Yarınleyin ben sana vereyim. Sonra hesaplaşırız.
Esah mı diyor Ramazan?
He, sağ diyorum.
Allah senden,
Cemşir, Cemşir.
Allah senden razı olsun Ramazan.
Senden de razı olsun, senden de.
Cemşir. Çayını iç.
Yalnız bak, Pakize'ye söylemek yok.
Yok ben Pakize'ye söyler miyim hiç?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.